Order Invest ile finans dünyasındaki son gelişmeler ile karşınızdayız. Bitcoin, Çin ekonomisindeki toparlanma sinyalleri ve olası teşvik paketi beklentileriyle altmış sekiz bin dolar seviyesinden altmış altı bin beş yüz dolara çekildi. Jeopolitik cephede ise Ukrayna-Rusya ve Orta Doğu'daki gerilimler altına olan talebi artırarak fiyatları iki bin yedi yüz elli dolara taşıdı. Aynı zamanda A B D hazinesinin son raporunda A B D tahvillerinde satış dalgasının yayılabileceği belirtildi. Son olarak A B D'de seçim belirsizliği ve yeni vergi düzenlemeleri finans piyasalarında oynaklığı artırabilir. Gelişmeler için Order Invest'i takip etmeye devam edin.